Halkının teveccühüyle belediye başkanı seçilen Selahattin Ekicioğlu kendisine gösterilen teveccühü layık olmadığını bir kez daha göstermiştir. CHP ve İYİ Parti ittifakı içerisinde seçim meydanlarında çocuklarınız, torunlarınız için oy istiyoruz. Kırşehir'in geleceğine oy verin, kimseyle bir problemimiz yok diyen CHP'li Kırşehir Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu bu çocukların ebeveynini işten çıkararak hem çocukların hem de Kırşehir'in geleceğini karanlığa sürüklemektedir. Madem ki kimseyle probleminiz yok, o zaman neden işinde, gücünde, ekmeğinde olan insanları hiçbir gerekçe göstermeden işten çıkarıyorsunuz? Selahattin Ekicioğlu'na oy vermeyin, geleceğe oy verin derken asıl aklınızdan geçenin çalışanların, ailelerin geleceklerini yok etmek olduğu artık tüm Kırşehir halkı tarafından bilinmektedir. Göreve geldiğiniz günden bu yana işten çıkardığınız onlarca kişi Kırşehir halkından bir parça değil mi? Siz ekmekle oynamanın ne kadar büyük bir günah olduğunu bilmiyor musunuz? Bizler Memleket Partisi olarak işten çıkarılan bütün vatandaşların hukuk mücadelelerinde ve her konuda yanlarında olacağız. Üzerimize düşen bütün görevleri yerine getireceğiz. Şüphesiz seçim meydanlarında namus sözü verip vicdandan söz edenler seçimin ardından ekmekle oynayarak asıl yüzlerini göstermişlerdir. Tüm bu sebepler çerçevesinde CHP'li Belediye Başkanı Ekicioğlu'nun ve İYİ Parti Belediye Başkan Yardımcılarının bu fütursuz davranışlarında aziz Kırşehir halkının takdirine bırakıyoruz. Zaman sizin için daralıyor.